Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni bir haftada sizlerle beraberim. Umarım iyisinizdir. Evet, Terazi Burcu ve yükselen burcu terazi olan arkadaşlar için kapattım falımı ve yorumluyor olacağım. Sevgili teraziler, bir değişiklik mi düşünüyorsunuz ya da bir yol düşünüyorsunuz veya yoldan gelecek olan birini dört gözle bekliyorsunuz herhalde. Böyle bir şeyle ilgili sonuçlanacak bu işiniz neyse. Belki bir değişim olacak hayatınızda. Bazı konularla ilgili sıkıntı yapıyorsunuz. Aslında hep böyle sanki birilerine yardım etmeye çalışıyorsunuz ya da iyileştirmeye çalışıyorsunuz ama asıl kendinizi biraz düşünmeniz lazım. Diyorum ya, biraz kendinizi düşünün, başkaları istiyor diye bir şeyler yapmayın. N harfi birinden bir haber alacaksınız ama bir görüşme var sizin hayatınızda. Biriyle karşılıklı oturup görüşeceksiniz. O kişiden gelebilir bu talep. Bir takım yüzleşmeler var hayatınızda. Bir takım yüzleşmeler var hayatınızda ve de şey var. Diyorsunuz ki işte ben farklı, farklı bir şey yapmalıyım. Bulunduğunuz yerden ya da bulunduğunuz işten bir takım şeylerden sıkılmışsınız. Belki oturduğunuz yerden bir sıkılmışsınız. Yani ben hayatımı değiştirmek istiyorum diyorsunuz. Bir değişim var hayatınızda. K ve E harfi birinden haber alıyorsunuz. Biriyle bir ters düşme durumunuz olacak. Yani bir tartışma yaşayabilirsiniz. Buna dikkat edin. Yani bir şeylerin olmasını istiyorsunuz ama çok fazla çaba mı göstermiyorsunuz? Kararsız mı kalmışsınız? Ya da işte bir teklif sunuyor size ama siz karar veremiyorsunuz. Bu fırsatı da kaçırabilirsiniz. Buna dikkat edin. Hemen alacağınız bir haber var. Güzel bir haber. Hayatınızda değişiklikler var sevgili teraziler. Ama ilk önce siz kendi içinizde değişiklik yapın ve biraz kendinize değer verin. Hep başkalarının istediğini yapıyorsunuz zannediyorum. Bir konuyla ilgili bir ödüllendirme var. Yani bir takım sıkıntılar ya da bir şeyler yaşamışsınız, bir tahammül etmişsiniz, sabretmişsiniz. Onun ödülünü alacaksınız. Eğer neyse bu. Uzun zamandan beri beklediğiniz bir şeyin karşılığını alıyorsunuz ve güzel bir kapı açılıyor. Yani çok şey istiyorsunuz artık, böyle bir değişim istiyorsunuz, farklı bir yer istiyorsunuz, farklı bir hayat istiyorsunuz. Yani düşünceleriniz evet çok güzel, istediğiniz şeyler çok güzel, tertemiz şeyler. Bunun gerçekleşme ihtimali de var. Yani bir değişim var hayatınızda, evet. Ama yine de bazı konularda böyle iç huzurunuz yok gibi. Yani bir şeyleri değiştirseniz de sanki yine de bir iç huzurunuz olmayacak mı? Ya da kendinizi değiştirmekten başlamanız lazım bazı şeyleri ya da siz istediğiniz diye, birisi istedi diye bir şey yapıyorsunuz sanki.
Suistimal eden birisi var size. Yani böyle işte her istediğini size yaptırıyor sanki, böyle sizin iyi niyetinizi kullanan birisi var. Buna karşı dikkatli olmanız gerekir. Kendinize değer vermeniz gerekir kısaca. Evet, yolunuz var. Bir yol yapacaksınız. Dışarıdan birinin hastalığı var sanki, böyle hanenizden birisi değil, dışarıdan birisi, bağınız olan birisi, büyükleriniz olabilir, ne bileyim bir akrabanız olabilir. Böyle birinin sağlığıyla ilgili bir takım şeyler nüksediyor sanki, oraya doğru gidip geleceksiniz. Bir yol yapacaksınız devamlı sanki, böyle o kişinin evine de ziyarete gidebilirsiniz ya da bir hastane olayı gündeme gelebilir. Bunun ziyareti olabilir. Böyle bir şey var hayatınızda. Birisinin evliliğiyle ilgili bir problem var. Yani ayrılma kararı alabilir. Tanıdığınız birisi bu. Bağınız olan birisi. Bunu sizinle konuşabilir ya da işte sizden destek isteyebilir ya da işte ne yapayım diye sorabilir. Sanki böyle birinin bir evlilikle ilgili ayrılma durumu var. Para geçiyor elinize iki ayrı yerden. Sevineceğiniz bir haber. Yani o para sizi mutlu edecek sanki. Beklediğiniz bir para, bir tanesi daha büyük diğerine göre, birisi daha böyle ona göre bir küçük bir para. Bir tanesini zaten bekliyor musunuz o parayı? Tek kalan birisi var. O kişiye yardım etmeniz gerekiyor. Yaşı sizden büyük olan, ailenizden biri, yani bu anneniz babanız olabilir ama tek sanki bu kişi. Bunun bir takım sorunları olacak. Yani sağlık sorunları var sanki diyorum ya, uğraşmanız gerekecek. Güzel gelişmeler var hayatınızda. Evet, bu kişinin bir sağlık sorunu olacak. Bununla biraz uğraşıp üzülebilirsiniz ya da olan bir hastalığı varsa bu nüksedebilir. Ama onun dışında güzel şeyler var. Sizin değişmeniz gerekiyor. Kendinize değer verin. Yani daha önceden böyle daha değer veriyor musunuz? Sanki o öz değerinizi yitirmişsiniz. Tekrar sanki bunu o değeri vermeniz lazım. O şekilde güçleneceksiniz. Dengede kalmanız lazım sevgili teraziler.
Değişiklik var hayatınızda ya. Sizin de böyle taşınma olayınız var ya da işte istemiyorsunuz bulunduğunuz yerde kalmak öyle. Ondan sonra değişiklik yaptıktan sonra daha sanki huzur bulacaksınız. Böyle bir hayatınıza bir daha böyle sakin bir yere gitme ihtimaliniz var. Öyle bir yerde yaşama ihtimaliniz var. Bu size çok daha iyi gelecek. Daha böyle müstakil türü bir ev çıkmış. Daha böyle etrafı açıklık bir yer. Kendinizle ilgili de değişiklikler yapıyorsunuz. Ya saçınız uzunsa kestireceksiniz ya da işte yüzünüzle ilgili, vücudunuzla ilgili bir takım kendi öz bakımınızla ilgili de bir takım değişiklikler istiyorsunuz ve bunu yapacaksınız sanki. Balık çıkmış resmen. Çok güzel bir kısmet var size. Böyle bir paylaşım mı, bir paylaşım var sanki. Bir şey paylaştırılacak kocaman bir şey ama bu bir toprak mı, bir ev mi, bir şey var yani. Zenginlik var. Yani size ulaşacak olan güzel bir şey var sanki. Çok güzel haber alıyorsunuz ve de o müjdeli haberle yoldan alacaksınız veya işte bir yola gittiniz, döndüğünüz zaman alacağınız bir haber, güzel bir haber olacak. Bir şeyle ilgili sonuç bekliyorsanız olumlu bir şey gelecek size. O sonuç olumlu olacak yani. Bu sağlıkla ilgili de olabilir. İşte doktora gidersiniz, korkularınız vardır. Yok, öyle bir şey yok denecek. Artı yani mutlu olacağınız şeyler var. Yani sevineceğiniz haber alacaksınız ama bu yolla ilgili. Ya yol yapıyorsunuz, döndükten sonra alacaksınız o haberi dediğim gibi. Güzel, bakar mısınız? Tertemiz bir yol ve güzel bir haber çıkmış. Güzel gelişmeler de var. Evet, hayatınızda biraz kendinize değer verin sevgili teraziler. O değeri hak ediyorsunuz zaten sizler. Evet, bu hafta falım size bu kadar. Haftaya tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.